Herkese merhaba. Tek mekanda çekilmiş en iyi 10 film listemize hoş geldiniz. Ama ondan önce videoyu beğenip kanala abone olmayı sakın unutmayın. İlk sıramızda 127 saat var. Dağcı Aaron Ralston'ın başından geçenlerin gerçek hikayesi. Genç bir dağcı olan Aaron, Utah yakınlarında büyük bir kaya parçasının arasına sıkışır. 5 gün boyunca kolu kayaya sıkışmış, susuz ve aç kalan Aaron, arkadaşlarını, sevgilisini, ailesini ve yolda kazadan tam önce karşılaştığı iki dağcı kızı hatırlamaktadır. 5 gün boyunca yaralı halde sıkışıp kalma hali ve içsel sorunlarıyla karşılaşmak zorunda kalan Aaron, aynı zamanda cesareti ve kendisini metrelerce derinlikteki bu beladan kurtarmaya yarayacak tüm yönleriyle de yüzleşir. Hayatı için bir çeşit tuzağa dönüşen bu olayda Aaron, soğukkanlı olması gereken şok edici bir çözüm yolu bulur. İkinci sıramızda Panik Odası var. Meg Altman, kocasından yeni ayrılmış olan bir kadındır. Kocasından aldığı nafaka parasıyla oldukça eski bir ev satın alır. Evi gezerken evin içerisinde özel bir oda fark eder. Bu oda müthiş bir güvenlik sistemiyle donatılmış güvenli bir mabettir. Odanın içerisindeki monitörlerle evin her tarafı gözlemlenebilmektedir. Meg ve birlikte yaşayacağı kişi olan kızı, istenmeyen bir durum yaşandığı takdirde bu odaya sığınabilecektir. Üçüncü sıramızda Küp var. Farklı sosyal gruplardan farklı yeteneklere ve eksikliklere sahip bir grup insan kendilerini bir anda yokluğun ortasında bir küpün içerisinde bulur. Nasıl oraya geldikleri belli olmayan bu kişiler, durumu anlayabilmek için birbirlerini tanımak ve birbirlerini anlamak zorundadırlar. Bu küpün içerisinde bir cevap aramak en az o cevabı bulmak kadar zordur. Çevrelerinde olup biten hiçbir şeyi anlamayan bu insanların başvurabilecekleri tek duygu ise korku duygusu olacaktır. Küçük bir bütçeyle kotarıldıktan sonra kısa sürede bir fenomene dönüşen küp, klostrofobik atmosferiyle dikkat çekiyor. Dördüncü sıramızda Terminal var. Krakozhia isimli bir ülkenin vatandaşı olan Viktor Navorski, JFK havalimanına giriş yaptığı an pasaportunun geçersiz olması nedeniyle Amerika'ya girme hakkını kaybeder. Ülkesine geri dönmek zorunda kalan talihsiz adam, bu esnada havaalanında televizyonda yayınlanan haber bültenindeki bir habere takılır. Ülkesi Krakosya'da sivil savaş çıkmıştır ve ABD artık ülkesini resmi olarak tanımamaktadır. Bu nedenle ABD karasularına giremeyen adam aynı sebepten ötürü kendi ülkesine de dönememektedir. Pasaport ve kimliği geçersiz olan Victor'un yapabileceği tek şey dilini bile bilmediği bu ülkenin havaalanında yaşamayı öğrenmek olacaktır. Yönetmenliğini Steven Spielberg'ün yaptığı film, ilgi çekici bir öyküye sahip bir politik komedi. Beşinci sıramızda Paralel Evren var. Bir grup arkadaş akşam yemeği yemek için bir araya gelir. Yemeğin keyifli olacağı açıktır. Çünkü o gece bir kuyruklu yıldız dünyanın epey yakınından geçecektir. Ancak bu olağan durum geceye olağanüstü bir yön de verecektir. Yemek sırasında elektrik kesilir.
Bu aksiliğin üzerine çevrelerine baktıklarında gizemli bir evde ışıkların hala yandığını fark ederler. Bu fark edişleri tanık olacakları enteresan olayların da habercisidir. Başlarının üzerinde süzülen insanları gördüklerinde dünyayı algılayış şekilleri gerçekle hayal birbirine karışacaktır. Ve bu durum ilişkilerinde bazı kırılmaları da beraberinde getirecektir. 6. sıramızdaki film Yer Çekimi. Dr. Ryan Stone zeki bir tıp mühendisidir ve emekliliğinden önce son görevine çıkan yetenekli ve deneyimli astronot Matt Kowalski'nin yönetimindeki mekikte ilk uzay yolculuğuna çıkar. Her şey yolunda gibi görünürken rutin bir keşif yürüyüşü sırasında bir felaket yaşanır. Mekik çarpan bir cisim sonucu paramparça olur. İki bilim insanı uzay boşluğunda yapayalnız kalırlar. Yeryüzüyle iletişimleri tamamen kopmuştur ve sonsuz karanlıkla baş başadırlar. Şimdi korkunun yerini panik alır. Üstelik var olan sınırlı oksijenleri de gitgide tükenmektedir. İkili eve, dünyaya dönüş yolunu bulabilecek midir? 7. sıramızda Pi'nin yaşamı var. Hindistan'dan Kanada'ya giden bir yük gemisi, içindeki hemen hemen tüm canlılarla birlikte trajik şekilde batar. Bir can kurtaran filikası, uçsuz bucaksız vahşi Pasifik Okyanusu'nun ortasında yapayalnız kalır. Sandalın hayatta kalmayı başarabilen mürettebatı ise bir sırtlan, kırık bacaklı bir zebra, bir orangutan, Richard Parker adında 300 kiloluk bir Bengal kaplanı ve Pi adlı 16 yaşında Hintli bir çocuktan oluşmaktadır. Pi'nin hayvanat bahçesi işleten ve hayvanlarıyla göç yoluna koyulan ailesi batan gemide yaşamını kaybetmiştir. Pi, kurtuluş yok gibi görünen bu okyanusta zayıf bir sandalda yanındaki hayvanlarla birlikte hayatta kalma savaşı verir ve keskin zekası, zooloji bilgisiyle besin zincirine kurban gitmez. Ama şimdi Bengal kaplanı ile teknede baş başa kalmıştır. Dev kaplana yem olmamak için hayvanla anlaşmanın ve yakınlaşmanın yollarını bulur. Sıra dışı yolculuk sona ermeden büyülü bir adaya varacaktır. 8. sıramızda Arka Pencere var. Fotoğrafçı Jeffries geçirdiği kaza sonucunda bacağını kırar. New York'taki apartman dairesinde zorunlu tatili sırasında arka penceresinden komşularını teleskopla seyrederek zaman geçirmektedir. Jeff, yine bir seyri sırasında komşusunun karısını öldürdüğünden şüphelenir. Olayı araştırmaları için fotomodel sevgilisi Lisa ve hemşiresi Stella'dan yardım ister. 9. sıramızdaki film Platform. İspanyol korku sinemasının gerçekten başarılı ve akıllıca işlenmiş bir eseri olan Platform, tamamen distopik bir gelecekte geçiyor. Bu zamanda insanlar kaynakları tamamen tüketmişlerdir ve sosyal statü kazanmak için de sadece platform adı verilen hapishanede hayatta kalma savaşını vermek zorundadırlar. Bu hapishane bildiğimiz hapishaneler gibi değildir ve yapısı dikey ve çok katlı olarak tasarlanmıştır. Hapishanenin her katında bir hücre bulunmaktadır ve her hücrede kendi özgür iradeleri ile orada bulunan insanlar vardır. Fakat bu hapishanenin başka bir özelliği daha vardır.
Bu da sadece ve sadece en üst kattan günde birkaç dakika boyunca yemek aşağıya gönderilmektedir. Ve elbette en alt katta kalanlar için bu bir ölüm kalım savaşıdır. Ama kısa bir süre içinde bu acımasız düzen bozulmak üzeredir. Çünkü en alt katta olan bir kişi herkesin aynı oranda yemek alabilmesi için bu düzene savaş açmak üzeredir. Toplumun yüzyıllardır kanayan yarasını bir korku filmi tadında izleyiciye sunan bu muhteşem filmi izlerken toplum düzenini bir kez daha sorgulamadan edemeyeceksiniz. Son sıramızdaki film Toprak Altında. Paul Conroy eski ahşap bir tabuta canlı canlı gömülmüş halde uyanır. Buraya onu kimin neden koyduğunu bilemese de kurtulmasına yardım edebilecek tek şey elindeki cep telefonudur. Zamana karşı verdiği bu savaşta en büyük düşmanları telefonunun iyi çekmemesi, şarjının az kalması ve havasızlıktır. Buradan kurtulması için sadece 90 dakikası vardır. Videoyu beğenip kanala abone olmayı sakın unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.